Şimdi biz on dört Mart'ta ne diyoruz? on dört Mart gecesi on beşe bağlayan gece. Bu sene Hicri takvim değil de Mart'a göre Maul Ayneyn Hazretleri buyuruyor ki her sene Rumi takvim demiyor, onu ben buldum. O zaman baktım Osmanlı'da her yerde İslami coğrafyada iki takvim var, her zaman var iki takvim tabii. Bir Hicri miladi. Çünkü Hicri'den evvel takvim olmayacak mı? Hicretle başlatırsak, hicretten evvel dünyanın takvimi olmayacak mı? İki takvim mecburen kullanılıyor. O zaman e, diyor ki Mart diyor, ismini veriyor. Mars diye ne geçiyor Arapçada. Mart'ın ilk çarşamba on dört on beş her gece senede bir kere oluyor tabii. Bir Safer'in son çarşambası, onu biliyorsunuz. Bir de Mart'ın ilk çarşambası, dikkatli olun. Herhalde onu da diyorum, gezegenlerin yakınlaşmaları var acayip. İşte orada bir Mevla sebeplere bağlamış. Burçların tesiri, etkisi var. Bu sebeple güneşin nasıl etkisi var? E, güneş doğmasa me- meyve, buğday biter. Ayın bile sebzenin, meyvenin üzerinde ayın etkisi var. E, o zaman öbür gezegenlerin de yanaşması, uzaklaşmasının çok büyük etkileri var. Hazreti Ali radıyallahu anh ne buyuruyor? Ay Akrep burcundayken evlenmeyin. Şu yedi günde yola çıkmayın. Her her ay. Ama onlar şeye göre, hicriye göre. E o zaten e, Safer kitabında yazdım onları alın okuyunca. E bu var zaten. Bu ilk çarşamba. Ben bunu inceledim. Baktım o zaman geçerli takvim Rumi. Rumi de en az on iki gün sonra giriyor. Mesela şimdi Mart girecek ya. Girdi mi şimdi? Girmedi daha. on iki gün sonra girecek Rumi takvimde. Mart şu anda girmedi. Şubat'tayız. Çünkü her ay on iki gün sonra giriyor. En az on iki. Bazı on üç oluyor, on üç oluyor. Ondan sonra gelen ilk gün itibarı alınıyor. O da çarşamba bu sene nereye geldi? Bak on altıya çatmış. on beşe çatmış. Şimdi de on dörde çattı. iki bin yirmi ikide on beşmiş. Ben hesap yaptım. Bu hesaba göre on dört Mart'ın akşamı, Salı'nın akşamı. Zaten ben size her sene ne diyordum? Ne yapalım? Efendim, e, işte okuyacaklar var. Yüz kere Sübhan Kudüs var. İşte La Havle Şerife yüz kere var. Bismillahirrahmanirrahim yüz kere var. Her çarşamba gecesi var. Hiç belaya düşmek istemiyor musun? Sırrı çarşambadadır. Salı ikinden sonra başlar. Eğer salı ikindiden sonra üç kere Allahümme ya kafiyel belâ, ikfinel belâ, able nüzûli mines semâ, ya Allah, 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 yedi kere. Bunu üç kere tekrar ediyorsun böyle. Sonu yedi kere. Eğer ikindi namazını kıldıktan sonra her salı bunu yapın, bir hafta bir şey yok size. Hadis var. Safer kitabımda bu var. Alın Safer kitabımda bunu bulun. Her salı ikinden sonra yapın.
Bir. İkinci garanti. Çarşamba girdi akşam ezanıyla. Akşam namazını kıldınız, evvabinleri kılıyor musunuz, kılmıyor musunuz? Farz değil, vacip değil. Peşine her dergide yazıyor. Efendim, dört tane şey var. Nedir o? Besmele var. Yüz kere besmele, yüz kere la havle, yüz kere ya haliku, yüz kere sübhun kuddüs. Bunlar çok kolay. Ama iki kere uzunu var. Bu iki uzun hangisi? Safer'in son çarşambası. Mart'ın ilk çarşambası. Rumi takvimi göre. Bunlarda ne ekliyoruz? Bismillahirrahmanirrahim uzun yüz kere. İnna enzelna yirmi yedi kere. Efendim, ee, evet. La havle yüz kere öbüründe de var. on iki kere Fatiha ekleniyor bir de. İki kere ilavelisi var. Bir de bunun daha uzunu var. Şimdi biz on dört Mart akşam namazından sonra Mahmud Efendi Camisi Beykoz Çavuşbaşı'nda bu en uzununu yapacağız. Bu en uzunu ne? Bu en uzunda on iki rekat hacet namazı var, kılacağız. Zikirler var, yapacağız. Zikirler uzun. Mesela şöyle uzun, efendim, Besmele, la havle diyor, Allahümme salli getiriyor on kere. La ilahe illallah sübhaneke getiriyor yüz yirmi altı kere. Hasbiyallahu getiriyor yedi kere. Selamun kavlen on dokuz kere. La havle on dokuz kere. Ya vedüd üç kere. İşte böyle arada da dualar var. Onlara da amin diyeceksiniz. O duaları yaptıktan sonra geleceği sonunda La ilahe illallah bin kere. Ya Latif yüz yirmi dokuz kere. Ya Kafi yüz on bir kere. Ya Halim seksen sekiz kere. Ya Mücib elli beş kere. Ya Selam yüz otuz bir kere. Ya Hafiz koruyucu ismi şerifi sekiz yüz seksen dokuz kere. Şifreleri, ebcedleri, havasları meşayih tespit etmiş. Bir de bunu yapacağız. Maddi imkanı olan çarşamba günü erkenden kurban kesecek. O kurbanı da altmış parçaya böldürecek, altmış parçaya fakirlere tasadduk edecek. Bunu yani ama şey yapmayın. Sağlam iş yapmayan dernek vakıflara yaptırmayın. Güvendiğiniz bu altmış parçaya bölecek mi? Fakirlere dağıtacak mı? Güvendiğiniz yerlere verebilirsiniz. Kendiniz özel de gidip bir kurban kesen yerler var. Kesebilirsiniz. Başında dursan daha iyi. Daha iyi. Bunu da söylüyorum. Onun için on dört Mart akşamı çok büyük belaların, şerlerin, musibetlerin dinen takdir edildiği bir gece demiyorum. Ama Allah'ın gezegenlere, burçlara verdiği etkilerden dolayı çok kötü etkilerin, etkileşimlerin, çok belalara sahne olacak gezegenler iktiranı birbirine yaklaşması neticesinde belaların hasıl olacağı ertesi günü de buna tabi çarşamba. Ama bu o vakit olmaz, sonrasında olur. Bazen de şöyle oluyor. Mesela güneş dahi tutuluyor. Veya gezegen, bazen değil hep öyle oluyor. Mesela güneş tutulması korkutucu bir ayettir.
Kur'an böyle söylüyor. Ve mâ nursilü bil âyâti illâ tahvîfâ. Biz ayetleri korkutmak için gösteririz ve göndeririz. iki bin dokuz depremi neden sonra oldu? Güneş tutulmasından sonra. Güçlü bir güneş tutulmasından sonra. Çünkü orada zeminin e, çek, çekiş gücü, iticiliği, şunu bunu, onu sallıyor. Onu sallayınca oraya düşüyor, bu buraya çıkıyor, iniyor aşağı. Şimdi burada on dört Mart akşamı olacak, on beş Mart'ta olmadıysa cübbeli, hani ne oldu diyen kazlara, enkazlara söylüyorum. Kafayı karıştırmayın. Ben o gece ve o gün olacak demiyorum. Ben o gece ve o gün okunacaklarla, kılınacak namazla, kesilecek kurbanla tedbirimizi alalım diyorum. Çünkü neden? Güneş tutulduğundan o anda olmuyor. Ertesi gün olmuyor. Ama onun etkileşme gücü birbirinin etkilenmesi ne oluyor? Aylar geçiyor. O etki o zaman çıkıyor. Öyle değil mi şimdi? E bunu ben anlatıyorum. Şimdi burayı anlatmazlar. Bir şey olmayınca da olmadı. İyi ki olmadı elhamdülillah diyelim. Ama biz diyoruz ki olmadıysa Allah yapmadığından olmadı. Olmadıysa zikredenlerin hürmetine olmadı. Allah diyenlerin hürmetine olmadı. Kurban kesenlerin hürmetine olmadı. Namaz kılanların hürmetine olmadı. Nasıl konuşuyorsun ya bilmem ne delilin var mı? Vallahi de var, billahi de var. Ayet var. وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ diyor Bakara suresinde. İyilerin namazı, takvası, haccı, ümresi, zikri, duası ile kötülerin zinasını, fuhşunu, faizini, haramını, günahının belasını def ediyorum. Çünkü o zaman ahirette def etmiyorum. Ama dünyada hepsi birden helak olacak. Onların hayrıyla bunların şerrini savuşturmasaydım lefesedetil arzu, değil İstanbul, değil Türkiye, dünyanın tamamı fesada uğrar, üzerinde karınca bile gezecek kadar bir hayat bırakmazdım diyor Allah. Yasin'in üstünde de hemen söylüyor. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. İnsanların şirkleri, zulümleri, günahları sebebiyle belalarını peşin verseydim, yeryüzünde gezen insan değil, karınca bırakmazdım diyor Allah. Onun için burada zikir ve duaya karşı gelenler, niye millete zikir yaptırıyorsun, dua yaptırıyorsun, namaz kıldırıyorsun diyenler dinsizdir. Dinsizdir. Ben ondan sebep bir menfaat mı temin ediyorum? Size Allah için söylüyorum. Evliyaullah böyle demiş. Bu zikirleri yaparsanız belalardan korunursunuz. on dört Mart'ta ben bir şey olacak demiyorum ki zaten. Gezegenlerin, bak Fransız da söylüyor. E bütün şimdiki astronotlar da söylüyor. Şu anda ne diyorlar onların adına? Astronot değil de ya. Yok bir şeyle uğraşıyorlar ya ya. Astroloji. O da bir ilim. O da bir ilim. Onlar söylüyor on dört Mart ama benden sonra söylediler.
Benden onlara ben. Çünkü neden? Kitap önce yazmış. <laughs> Kitabı ben önce görmüşüm yani. Erken kalkan bir şey yazmıyor yani. Dolayısıyla burada ben bir şey olacak demiyorum. Ama bu zikirleri yapalım diyorum. Anladın mı? Ama on dört Mart'taki gezegenlerin iktiranı ve yaklaşımı olumsuz neticeler Allah'ın izniyle dünya üzerinde gösterecektir. Ondan sonraki süreçte ne olur, ne olmaz. İstanbul'da olmaz, Ege'de olur, başka yerde olur. E, bu noktalarda tehlikeler olabilir. Bu da buradan etkileşebilir. Bunun için bir zaman geçebilir. Biz de niye dua diyoruz? Allah'ım iç savaştan muhafaza etsin. Dış savaştan muhafaza etsin. Depremlerden muhafaza etsin. Afat sema, afat eradı, mesul muhafaza eylesin. Amin diyenlerin nar cehennemden azat eylesin. Cennet ile cemalle müşerref eylesin. Rızasını helal eylesin bize bahşetsin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi. Onu yine söylerim. on dört Mart'ta akşam e, namazını müteakip. Akşam orada kılacağım. Nerede? Mahmud Efendi Cami Şerif'inde. Çavuşbaşı'nda. Efendi Hazretleri rüyama girdi, öyle buyurdu. Onun için emir tutuyorum. Ben Efendi'ye bağlıyım. Efendi beni hayatım boyu yönlendirmiştir. Ve yönlendirmeye devam ediyor. Evet. Mahmud Efendi Cami Şerif'inde kendi ismini koydu. Çünkü kıyamete kadar dua etti. E, on altı e, ne dedik? on dört Mart. Akşam namazı kadın erkek cemaat bulunursa ne yapacağım? Efendime sana söyleyeyim. Akşam namazından sonra evvabinleri kılacağız. Ondan sonra zikirler hemen akşamdan sonra. Gece girdi belalar başlamadan maddi belalar konuşmuyorum. Maddi belalar görünmeyebilir. Manevi belalar önce gelir, sonra maddi belalar gelir. Vakti geldiğinde gelir. Biz belaya hemen erken davranıp sadaka vermek mümkünse, tabii çarşamba verilecek. Ee, zikirleri cemaatle beraber okuyacağız, yapacağız tek tek. O zikirlerden sonra on iki rekat hacet namazı kılacağız. O namazı siz de kılın diyorum ama sure bildiğinizle velakin son secde namazın içinde. Namazın içinde olduğu için ezberlemeyenler dergiye bakıp okuyamaz. Kitaba bakıp okuyamaz. Türkçe'de namazda söylenmez. Onun için mecburen ben sizin için, yoksa ben bunu kendim yapıyordum. Bu kadar kadar ki cemaat belalardan bir sene korunması için bu hacet namazını kıldıracağım. Secdede yedi Fatiha, ben bir Fatiha okuyacağım, anla ki o yedidir, siz de okuyacaksınız. Ondan sonra yedi Ayetel Kürsi, bir başlayacağım, Allahu la ilahe illallahul hayyul kayyum sesli, sonra sesli yapamam. Herkes kendi yedi okuyacağız. Sonra yedi İhlas-ı Şerif okuyacaksınız. Sonra on kere la ilahe illallah teala, hepsi yedi. La ilahe illallah teala şerike le dedim mi anlayacaksınız on kere. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve alâ şeyin kadir. Bitti, duası var. O duayı siz okuyamazsınız. Yani ezbere bilirim, kendim yapan diyen kendiniz kılsanız ben tercih ederim.
Oraya da kalabalık fazla lüzum yok. Hani izdiham yapmayın ama Allahümme enni eselüke bimâ akidil azim min arşike ve münteher rahmeti min kitâbike ve esmikel azam ve ceddikel âlâ ve mecdikel âlâ ve kelimatike tâmmat. La tilâf cavizûne berrun ve lâ facir. Kelimatike tâmme de olabilir. En tusalli alâ seyyidina Muhammed ve alâ seyyidina Muhammed ve en tec'alel feracen ve mahracen. İşte ve taktı hacatna ve tekşife kurbatna ve tetasunana tahfazana falan. Bunlar yapamazsanız namaza gelin. Bedava. Biz sizden para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Kadınlar alt katta çok geniş yerleri var. Erkekten de yani dışarısı çok geniş avluları var. Ee, ondan sonra yatsı namazını kılacağız. Yatsı namazından sonra kısa bir sohbet yapabilirim. O canlı yayınlanacak. Sohbet yirmi bir kırk beş. on dört Mart sohbeti inşallah yirmi bir kırk beş Lale Gül'den YouTube'da canlı yapacağız. Ama zikirler ve namaz için gelen e, zikirleri hadi diyelim dergide yazıyor, tek başına yaparım dedin ama namazı tam kestiremiyorum. E, akşam ezanı kaçta hesap edin. Zikirler de sür, tutsun. Bir kırk beş dakika en az zikirler var. İlan edeceğim, okuyacağız beraber. En az kırk beş dakika, en az. Bir saate de varabilir. He onu, yani ne demek istiyorum? kırk, akşam ezanından bir saate kadar yetişen hacet namazına yetişir. Zikri kendi de yolda da dergide var. Mart dergisinde var. Başlayıp yapabilir. Cemaatte yapma şartı yok. Ama namazı kendi kılamayanlar için konuşuyorum. Anlatabildim mi? He, öyle İslamoğlu gibi konuşmuyorum tabii. Anlatabildim mi falan diyor. Ben öyle yapmıyorum. Hakikaten amcaca anlattınız mı? Ha, tamam. Mevzu bu. on dört Mart orada olacak.